Arkadaşlar merhaba. 9. yargı paketiyle birlikte 4'te 4'ler 3 bölü 4'e çekildiğinde eve dönmeyecekler. Bazıları işte eleştiriyor eski mahkum arkadaşlar. Ya bildiğimiz şeyler falan. Ya kardeşim sen biliyorsan zaten kapat videoyu. Fakat mahkum yakınlar mesela yatarın ne olduğunu bilmiyor. Abi yatar ne diyor ya? Mesela 2 bölü 3 diyorum. 2 bölü 3 ne oluyor ki diyor. Mükerrir diyorsun, anlamıyor. Normal, başına hiç gelmemiş ki. Başına hiç gelmemiş. Yakını da muhtemelen ilk defa içeri girmiş. Yani her şeyi soruyor. Bilmediği şeyleri soruyor. Ve şu anda da şunu zannediyorlar yani. Aa tamam, 9. yargı paketi çıkacak. Bizim işte 4'te 4 yatan çocuğumuz veya işte eşimiz falan filan eve gelecek. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. 9. yargı paketiyle onlara sadece diğer mahkumlara verilen haklar veriliyor. Yani diyor ki iyi halli olursan tamam belli bir süre yatacaksın kapalıda. Oradan diyor açığa geçersin. Orada da iyi halli olursan diyor denetimliye geçersin. Yani yarın 9. yargı paketi meclisten geçecek, öbür gün adam evde olacak zannediyorlar ya. Ne yazık ki böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok yani. Hani normal mahkuma verilmeyen şey 4'te 4'lere mi verilecek zannediyorsunuz? Yani bunu bir af mı zannediyorsunuz? Bu af falan değil, bu düzenleme. Bu sadece şu. 4'te 4'lere de diğer mahkumlara verdiğimiz hakları verelim. Bu kadar basit. Yani yarın hemen eve geleceklerini falan zannediyorsanız hüsrana uğrarsınız. Sadece açık hakkı elde edecek, denetimli hakkı elde edecek. Cezasını yine yatacak içeride. Yani dışarı çıkmayacak. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bunu bilin. Bunu bilin. Bu bir af değil. Sadece 4'te 4'leri diğer mahkumlara verilen haklar veriliyor. Görüşürüz.